Ay sorma tatlım. Yani bu olaylar resmen kariyerimi etkiledi. <laughs> Yokluğumda kuyum kazmaya çalışan çıngıraklı yılanlar düşünsün onu. Yarın bolca dedikodu o zaman baby. Tamam tatlım, hadi öptüm, bay bay. Bir dakika bakar mısın?
Ne vardı?
Teşekkür yok mu?
Efendim?
Teşekkür diyorum. Teşekkür. Bonjour, thank you. Hani hayatını ben kurtardım ya. Hani selfie'lerim olmasa. Oho. Kim bilir ne zaman çıkardım. Bence bir teşekkürü hak ettim.
Beni sen kurtardın ha?
Evet.
Hem de çektiğin selfie'yle.
Evet.
Vay anasını ya. Başka?
Ne başka?
Aa. Bak ben sana söyleyeyim mesela. Ne başka? Mesela özür dilerim. Başına gelen her şeyin sorumlusu benim. Benim yüzümden az kalsın tahtalı köyü boyluyordun. Ben bir yalan attım, bütün hayatını mahvettim gibi. Hani dümenden de olsa söylesen fena olmazdı.
Hayır, ben anlamadım. Benimle ne alakası var ki bunların?
Tabii canım, seninle ne alakası olacak zaten? Sen sabahtan akşama kadar elinde telefon takıl.
Tatlım benim işim bu. Fenomenim ben.
Neyse ne. Ben senin eski sevgilin yüzünden hapse girdim. Bir de gelmişim burada benden teşekkür bekliyorsun.
Ay sanki yıllarca içeride kaldım. Ne var yani? Bir arkadaşa baktın ve çıktın. Girdin ve çıktın. Ayrıca dua et, okumuyorsun. Okusaydın işte o zaman hayatın yanardı. Okul hayatın biterdi.
Değil mi ya? İyi ki mektepli değilim ha. Ya anamı dinleyip okusaydım. Bak. Ne güzel direksiyon başında kölelik yapıyorum. Hiç yere borçlandığım parayı ödeyeceğim diye ailemi ne şekle sokuyorum. Allah'tan okumuyorum ya.
Ay sen de eski sevgilime bağladın ya. Vır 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 vır. Ha, benimki de kafa yani. Hadi ben kaçtım. Bye.
Ha, bye.
Ben sizden çok özür dilerim. Özür dilerim. Ağzımın ucuyla, silah zoruyla, Agah'ın zoruyla sizden çok özür dilerim.
Ay, ay ağzım bal yesin değil mi? Ne güzel yapıyor. Özür dilerim. <laughs> İçimin yağları eridi vallahi.
Annemin migreni de hala geçmedi galiba.
Ben şimdi bakacağım ona.
Ben bakarım Nurten. Sofraya bekliyoruz Şeniz. Bak abartıyorsun. Haksızdın ve özür diledin. Hepsi bu. Tekrar ediyorum Şeniz. Abartıyorsun.
Beni küçük düşürdün. Beni, eşini, o saygısız insanların önünde beni küçük düşürdün.
Şeniz, küçücük bir özür.
Bir özür hiçbir zaman sadece bir özür değildir. Bunu sen de biliyorsun. Karşındakine verdiğin güçtür, muhatabınla bir olmaktır. Sen beni o insanlarla bir tuttun. Özür dilemek boyun eğmektir ve sen bana boyun eğdirdin. O insanların evimden kovduğum, işten çıkardığım insanların karşısında beni zayıflattın.
Haksız yere kovup işten çıkarttığın insanlar Şeniz. Ayrıca özür dilemek bir erdemdir. Hata yaptın, her hatanın da bir bedeli vardır. Özür diledin, oldu bitti işte. Uzatmanın ne manası var Şeniz?
Uzatmıyorum. Bitmedi. Daha yeni başlıyor. O basit özrün nelere sebep olacağını da, evimizde nasıl bir başıbozukluk yaratacağını da kendi gözlerinle göreceksin. O şımarıklardan hangisi ciddiye alacak bundan sonra beni? Hangisi sayacak?
Sen bu evin hanımısın Şeniz. Herkes seni saymak zorunda.
O insanların bana saygı duymadığını kendi gözlerinle göreceksin. Ve üzgünüm Agah, maalesef bunun tek sorumlusu sensin.
Annemin migreni bir sene geçmez artık. Hala inanamıyorum ya. Resmen gitti kadından özür diledi. Yok, yok, yok yani benim annem kaldıramaz bunu. Bildiğin kaldıramaz.
Senin annen her şeyi kaldırır canım, merak etme.
Ha. Sen de ters yapıyorsun tabii anneme. Yedin şu hemşire mevzusundan paparayı. Gül sen gül. Yalnız mevzu bahis hemşireyse ben anneciğim abilik. Ayrıca o fotoğrafları da bana açıklayacaksın.
Geçiniz.
Yok öyle geçiniz meçiniz. Bak o kıza sonsuz kılım ha. Sonsuz yani. Başka kız kalmamış gibi.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
E siz de gülsenize ya. Şöyle iki gülseniz şaşırırım zaten. Cool'luktan öleceksiniz ha. Kız anne, çok güzel yapmadım mı? Hoşuna gitmedi mi? Hadi doğruyu söyle.
Biliyor musun? Umurumda değil.
Ay umursa umursama. Böyle özür diletilir adamı işte. Ben var ya, onun daha burnundan fitil fitil.
Cılkı çıktı kızın.
Üç oldu bu. Böyle olmaz. Yarın bir doktora götüreyim ben.
Ben bir Nedim Bey'e bakayım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.